Arkadaşlar merhabalar. Bugün size Amazon Prime'da 6 bölümlük yayınlanan Good Omens dizisinden bahsedeceğim. Türkçe'de aslında çevrilmiş bir kitaptır kendisi de ama şu anda basımı yok. Yani satışını bulamazsınız. Belki böyle sahaflarda falan bayağı 150 liraya falan satılıyor. Normalde 30-40 liralık bir kitap büyük ihtimalle. Ben kitabı bulamadım. Bulsaydım keşke de okusaydım da öyle izleseydim dizi diyorum ama büyük ihtimalle hiçbir şey kaçırdığımı da düşünmüyorum. Yani belki dizi ve kitap arasında bağlantılı olmayan şeyler vardır. Spoiler vermemeye çalışacağım ama ufak tefek tabii detaylar olacak. Konusuna değineceğim. Güzel bir hikayesi olduğunu söyleyebilirim. Zaten Neil Gaiman ve Terry Pratchett'ın yani tam yanlış söyleyebilirim ismini. Kitabından uyarlama, dediğim gibi Good Omens kitabı, Kıyamet Gösterisi kitabın adı da bu. Arkadaşlar 6 bölümlük bir mini seri aslında ve ikinci sezon onayı da var. İkinci sezonda izleyeceğiz. Komedi ağırlıklı bir hikaye. Bir kıyametin engellenmesi hikayesini anlatıyor aslında. Engellenmeye çalışılması hikayesi anlatıyor. Bir iblis olan Crowley ve melek olan Aziraphale'ın aslında dostluklarıyla birlikte başlayan, yani milattan önce 4000 yılında başlayan dostlukları ve aslında aynı zamanda insanlığın da varoluşu, işte Adem ile Havva göndermesiyle başlıyor hikaye. İşte Crowley Havva'ya elmayı yemesi için onu teşvik ediyor. Aziraphale'da yine cennet bahçesi var. Cennet bahçesinin koruyucularından birisi. Cennet ve cehennem ayrılmış. İblisler var, melekler var. Birbirleriyle savaş halindeler. Dünyada aslında onların gösteri alanı. Yani melekler iyi tarafa çekmeye çalışırken, güzellik onlara öğretmeye çalışırken iblislerle işte onlara kötülüklere, işte ne bileyim yolsuzluğu, haraç kesmeyi, adam öldürmeyi falan hep yönlendiren karakterler. Ama bütün iblisler ve melekler bu şekildeyken, kendi taraflarının kurallarına göre oynarken Aziraphale ve Crowley aslında başka kendi kurallarıyla oynar. Çünkü ikisi de aslında dünyayı bir gösteri alanı olarak değil, dünyayı yaşadıkları bir alan olarak görüyorlar. Mesela işte Jon Hamm falan da oynuyor ve o Gabriel ya da işte Cebrail karakterini canlandırıyor ve diyor ki yani ben bu insanların yemeklerini yemem, vücudumu, ilahi bedenimi kirletmem falan diyor mesela. Ama Aziraphale'de olsun, işte Crowley'de olsun şarap da içiyorlar, yemek de yiyorlar ve aslında en büyük zevkleri bu. Ve 6000 yıllık bir hikayeleri var, dostlukları var. Ve bir gün işte cehennem tarafından buna bir görev tebliğ ediliyor. Diyor ki işte bu Deccal'i aslında şeytanın çocuğunu diyor bir tane diyor Amerikan başkan yardımcısının ailesinin yanına yerleştireceksin diyor. Ve böylece diyor zamanı geldiğinde 11 yıl sonra diyor dünyayı yok edecek diyor. Yani dünyada kaos başlayacak. Amaç da aslında cennettekiler bunu engellemek de istemiyorlar bir yandan. Çünkü amaçları cennettekiler ve cehennemdekilerin savaşması ve birisinin kazanması. Yani kimin kazandığı bile önemli değil aslında. O savaşın yaşanmasını istiyorlar. Ama ne Aziraphale ne aslında Crowley bunu istemiyorlar. İkisinin de kendine has bir tarzı var. Ve bence Michael Sheen ve David Tennant uyumu baştan sona muazzam arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Yani hissettiriyor ikisi de yani karakterlerini. Zaten ben hani David Tennant'ın çok seviyorum. Doctor Who izliyorsanız zaten bu karakterini de sevmeniz muazzam, yani yanlış nasıl diyeyim, imkansız yani. Öyle söyleyeyim ve özellikle dizinin 4. bölümü arkadaşlar bir Doctor Who resmi geçidi diyebiliriz. Yani Neil Gaiman ayrıca 2-3 bölümde Doctor Who'ya Bölüm yazmış birisi. O yüzden şey değil yani doktoruyla iç içe olan birisi. Zaten son dönemde biliyorsunuz Lucifer olsun, işte American Gods olsun, bunlar da diziye uyarlandı falan. Yani bayağı da popüler, revaçta bir karakter kendisi yani yazar diyebiliriz. Ve bence senaryosunu da yazmış ve şey gelmiyor bana yani etkili olduğunu düşünüyorum, iyi olduğunu düşünüyorum. Tanrı rolünde de Frances McDormand var. Oscar'lı bir oyuncu kendisi. Sadece sesini duyuyoruz. Bir bölümlük sadece ses olarak yine Benedict Cumberbatch var. Bunun dışında böyle. Dördüncü bölümde arkadaşlar birkaç tane doktoru göndermesi var. Bunlar da mesela David Morrissey. Daha önce aslında kendisini doktor sanmış olduğu bir bölüm vardır. Şimdi o bölümlerin adlarını unuttum. Yanlış olmasın. Yanlış söylemeyeyim. Next Doctor bölümüydü sanırım. Yani öyle bir şey. Doktoru sevenler için söylüyorum. Yine Derek Jacobi var. Kendisi aslında yaşlı Master'ı oynamıştır. Bunu söyleyebiliriz. Yine Sontaran Strax'ı canlandıran oyuncu var aslında. Hem seslendiren hem de canlandıran oyuncuyu da bir sahnede görüyoruz. Bunlar çok kısa süreli gözüküyorlar. Ve yine bir Gallifrey göndermesi var arkadaşlar. Ibis Crowley böyle gezegenlere bakıyor bir sahnede. Ve o baktığı sahnelerden birisinde gezegenlerden birisi yanında böyle o kağıtlarda şey gözüküyor. Gallifrey gözüküyor. Bunlar tamamen tabii ki Doktor Who göndermeleri. Birinci bölümde de bir Doctor Who göndermesi olduğu söyleniyor ama bana çok öyle gibi gelmiyor. Ama olabilir. İşte şey diyor, doktor diyor. O da evet diyor. İşte hanım hamile falan. Hani böyle aslında orada gerçek doktor anlamında kendisine bir doktor diye hitap edildiği bir sahne var. Yani gönderme olarak bakılabilir. Gerçekten komedi dozu bence iyi ayarlanmış. Hikaye dediğim gibi bir kıyamet senaryosu var. Gerçekleşeceği kesin ya da gerçekleşmesi ümit edilen bir şey. Bunu işte cennet ve cehennemdekiler istiyor ama Aziraphale'le Crowley istemiyor. Ama bir yandan da kendi üstlerine, yani birisi cehenneme birisi de cennete şey vermek zorunda. Yani ne derim, rapor vermek zorunda. İşte bu Deccal'i, yani bebek Deccal'i bir şekilde gözetmeye çalışıyorlar 11 yaşına kadar. Ve hikaye aslında bu noktaya geliyor. Yani günümüze kadar geliyor. Bir yandan da geri sarıyor. Bir 6000 yıl öncesinden bugüne doğru geliyoruz yavaş yavaş. Yani işte 1600-1700'lerde yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane de böyle bir kehanetlerde bulunan bir cadı var ve bunun kehanetleri de birebir tutuyor. Çatlak Agnes'in tamı tamına uyan kehanetleri adı altında bir kehanetler dizisi var. Ve bu kitap işte ele geçiyor. Yani ata soydan soya gelmiş günümüze kadar devam ediyor. Ve aslında o kitap da önemli bir şey bize sunuyor. Bu açıdan da güzel. Yani o kısımları da ben beğendim. Yani aşk hikayesi, çok ufak aşk hikayeleri var. İşte cadı hikayesi, avcı hikayesi falan bunlar var. Baştan sona ki eğlenceli bir dizi, kesinlikle şans verin. Yani 45-50 dakika falan sürüyor sanırım. Belki bir saat sürüyordur bölümler. Yani 6 saati böyle özellikle Michael Sheen ve David Tennant'ın oyunculuk performansı ve enerjisiyle dolu dolu izliyorsunuz. Sonda hani bir twist var finalde. Ben açıkçası yemedim onu ama yani güzel bağlanmış olduğunu düşünüyorum. İkinci sezona da güzel yine bir kapı bırakılmış. Fena değil yani o anlamda. Yani bütün olaylar aslında çözülmüş olmuyor o anlamda ama güzel bir şeye bırakmış oluyor size. Yani dizi bu şu anda bitirmiş olsalardı da biz eyeyvallah diyebilirsiniz yani. Her şey yerli yerinde. Yani çok da hani söylenecek bir şey yok. Çünkü bir dizi önerisi gibi söylemek istediğim şeyler bunlardı. Konuşmak istedim. Yani gerçekten beğendim çünkü. Eğer siz de diziyi izlediyseniz arkadaşlar yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Yani yorumlar kısmında da konuşma şansımız olur. Yine kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoyu da beğendiyseniz yine sevinirim. Yaz aylarında pek video üretmek kolay olmuyor. Açıkçası fazla bir şey de izleyemiyorum bu aralar. Biraz ek işim var. Çalışmak zorunda kalıyorum. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.